Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skyrim'imize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Buraya girecektik. Bakalım içeride ne var? Nereden giriyoruz buraya? Kapısı nerede bunun ya? Allah Allah. Kapı yok. Daha burası var ama. Dur bakalım. Heh, bulduk kapıyı. Kapı değil de sanki asansör gibi bu ya. Kapı yalnızca anahtarla açılabilir. Ayda. Anahtarı bizde yok. Görevde falan mı açılıyor acaba burası? Şurada. Burası geldiğimiz yer miydi? Evet, orası geldiğimiz yer. Yo, orada da bir yer var. Aha. Aha. Tamam, açtık. Haydi bakalım. Giriyoruz. Nasıl gireceğiz buraya? Allah Allah. Dedim acaba kesilir mi diye baktım ama. Allah Allah. Şeyi yapsak büyük. Hepsi alevler. Var mı bir bok? Ha, oldu. Olmuyor.
Bilenler şu an çok saçma bir şey yaptığımı görüyordur. Neyse. Yapacak bir şey yok. Geldik amma ve lakin. Gelsene kız. Aha, burada da bir şey var. Ne oluyor lan? Allah Allah. <laughs> Görüyor musun sen hareketleri? Allah Allah. Neyse. Ne diyeyim? Giremeden gidiyoruz. Olsun. Olsun. Sıkıntı yok. Bir gün yine geliriz buraya diye düşünüyorum. Buradan nereden çıkacağız? Aa bak burası da hala çıkıyor ha. Belki de bir kapı bulduk kapıyı ama kapı ölmüş. Yok ya. Şimdi oradan buraya atlarız bilmem ne. Sıkışır kalırız orada. Şöyle bir bakalım nereye gideceğimiz. Sağ tarafa doğru gideceğiz. Yani şu tarafa doğru gideceğiz. Zaten işaret koymuşuz da. Buradan çıkabiliyoruz mu? Vay, sandık çıktı. Deri çizme alırsak neyse kalsın onlar. Oğlum hadi çık ya ama koca ejderhalara kafa tutuyorsun yani. Bir kaya parçasına çıkamazsan yuh sana. Çık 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 çık. Evet. Burası yol mu? Aha, ayı. Nerede bu ayı? Kıçından bir yedi. İkinci yedi. Gitme işte ya. Ama sana da gıcık oluyorum bazen yani. 440 oldu zaten. En azından. Şu dağın arkası olması lazım değil mi?
Çok az yolumuz kaldı. Biz niye buralardan çıkıyoruz ki? Orada yol varmış aslında. İki dağ arasında. Neyse çıktık artık. Evet ana. Abo ne olmuş lan burada? Nasıl kaçıyor şerefsiz. Kuvvet iksiri. Yine uçuruma doğru çekeyim de gel buraya gel. Vay, buradan bir uçururum seni. Gel. Aslan parçası gel. Şşş, sakin sakin sakin. Nereye gitti o? Anam geldi. Dur lan dur. Sana bir büyü atayım da uç. Buradan aşağı. Hiç düştün mü buradan aşağı? Dur be kızım ya. Dur be Lydia ya. Oo Lydia yani. Hiçbir bok alamıyoruz. Evet. Markarth'a çok az kaldı. Çok az kaldı. Ulan burası ne? Yok abi buradan gideceğiz de. At nalı gösteriyor orada. Markarth acaba şey mi? Yukarıda bir yerde mi? At kişnemesi duyuyorum ama. Vallahi at kişnemesi duydum ama yukarıdan mı geldi aşağıdan mı bilmiyorum. Burada bir at nalı var ama onunla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o bayağı uzak.
Yalnız hedef koyduğum yer biraz dağın orada olduğu için herhalde. Evet. Yani bu dağın aşağısına inmemiz lazım. Onun için soldan soldan şöyle aşağı inersek Markarth şu hemen köprüsü görünüyor zaten, o Markarth'a giden yol. Tamam. Tamam, doğru. Evet, Markarth'a geldik. Minecraft'ta oynadığım Minecraft'ta Markarth'ın şu duvarları çok çok güzel geliyor. Onu yapmak istedim bu aralar.
The Stormcloaks
Ne oluyor lan?
One or the other is bound.
Merhabalar, merhabalar. Hayırdır?
I must curry favor now.
Neredeydi o?
I've been looking for you.
Sizi arıyorum. Teslim etmem gereken size özel bir şey. Allah Allah.
Let's see here. There's a new museum opening up in Dawnstar. The owner is asking me to hand out invitations to visitors.
Ha.
Looks like that's it. Got to go.
Tamam baba, sağ olasın.
What do you need, Bard?
Bir boka ihtiyacımız yok lan. Ha, Minecraft'ta şu olayı yapmak istedim. Yani şehrin. Oğlum şehir nerede? Hadi ya. <laughs> Allah Allah. Şu olayı. Şunu bir. Minecraft'ta işte o duvarlarını, o surların güzelliği falan çok çok güzel ya. Yani acayip güzel yapmışlar. Onları yapmak istedim. Hatta kardeşimle birlikte o Minecraft'ta şeyleri pişirip taşları falan oyma taş gibi bir şey yapmak istiyoruz. Şöyle göstereyim ben size bilmeyenleriniz için. Çok güzel gözüküyor şu taşlı olan yerler. Harika yapmışlar. Tabii ki de biz Minecraft'ta bu kadar güzelini yapamayız ama en azından yapmaya çalışacağız. Çok güzel gözüküyor. Evet, Markarth'a gelmiş bulunmaktayız. Çok şükür. Burada bir olay oluyordu herhalde. Birisini bıçaklıyorlar mıydı? Ne oluyordu? Biz müdahale ediyorduk.
Bit of jewelry.
Evet, doğru.
Oh, this pendant would look lovely on my sister.
Bakın.
Don't do that.
Şerefsiz.
Nothing here after all.
Halkım için seve seve ölürüm dedi ya. Markarth'ın hemen anahtarını alalım.
Have this all under control. There are no Forsworn here.
Tamam baba, biz sıkıntı olur diye biz şey ettik.
Damn, another body to get rid of.
Niye öyle bahsediyorsun ki cesetten?
A woman attacked right on the streets. Are you all right? Did you see what happened?
Sen niye bana böyle konuşuyorsun ya? Oğlum bu şeydi. Ha, arkasındaymış, Allah cezanı. Ben diyorum Lydia niye böyle konuşuyor bana? Hemen önümdeydi, neredeyse beni öldürüyordu. Yeminlerle ilgili bağırış çağrışlar duydum, o kadar. Hemen önümdeydi, evet.
I'm so sorry. I hope the Eight give you more peace in the future. Oh, I think you dropped this. Some kind of note.
Sanırım bunu siz düşürdünüz. Bir çeşit not, önemli görünüyor.
Looks important.
Bu senin notun mu? Ne demek oluyor? Saldırı hakkında bir şey biliyor musun?
Hmm? No. I was just getting some fresh air. Had one too many pints of mead at the Silver Blood Inn.
Yalan atıyor ya.
My note? No, that's yours. Must have fallen out of your pocket. Mm-hmm.
Hı hı. İyi bakalım hadi.
I can almost taste it.
Did you see that madman? A Forsworn agent, here in the city.
O kimdi? Yeminliler.
I work down at the smelter. A lot of laborers there are sympathetic to the Forsworn. They promise people they'll kill off all the Nords that rule over the Reach. Nothing but murderers and saboteurs. This has ruined my entire day.
Evet evet, doğru söylüyorum baba. Neyse artık ne yapacağım? At eti satıyor amcamız. Hain mi? Ha. Evet, şöyle bir Markarth'a bir giriş yaptık. Markarth'ı güzelce bir gösterelim. Şu kayalardan kayaları oyarak yapılmış şu evler, taşlar, taş olan evler, hatta taş olan koca bir duvar, sur. Yani 10 numara 10 yıldız. Ben ilk geldiğimde buraya harbiden çok şey olmuştum yani. Terk edilmiş ev diyor. Bu ne oluyor ya? Ne oluyor? Çekilin bir çekilin. Kilitli anahtar gerekli. Neyse biz şöyle bir bakalım olaylara. Bu adam şeyde de değil miydi ya? Bir yerde görmüştüm onu. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Allah için. Harika ya. Harika. Çok süper yapmışlar ya. Yani şöyle bir yerde yaşadığınızı düşünsenize ya.
Öteki tarafı göstereyim bir de. Bunun demirci tarafı vardı. Evet, aşağıda demirci. Şuraya bakar mısınız ya? Bir de buna aşağıdan bakalım. Mükemmel bir yer. Bu askerler nereye gidiyor öyle?
You should see that orc over in Understone.
Taş Sara, Ork ile konuş. Söyle buna bir yeni bir zırh yapsın.
Tacitus, what is this?
A nail?
Is that what you call it? In the Legion, we would have called it useless. Look how brittle the metal is.
I'm sorry. I just, well, the forge gets so hot and I thought.
You thought what? You would skip a step? Not heat the metal all the way through?
Hı.
Jesus. Now do it again.
Neyse neyse. Merhaba. O demircilik eğitimi alabiliyoruz bununla.
Crap.
Bu onur verici bir hüner. Sana neler yapacağını göstereceğim. Eğitimi alalım. Evet, güzel oldu bak bu.
Let me know if you need something forged.
Bir şeyler var mı satılacak?
Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs.
Hatta biz de satalım. Abonos kılıcı kullanırım diye düşünüyorum. Bu savaş baltasını satalım. Abonos yayımız Amber satalım. Ayı kürkleri, cüce oku, deri kalsın. Şimdilik yalnız şey olmasın, satalım. Satalım. Dondurucu elf öğrenebiliriz. Bunu da aslında şey yapabiliriz. Fire, geyik postu satalım bunları. Kadim kuzeyli oku. 10 bu. Kuzeyli kılıcı. Hadi bu da kalsın. Keskin diş kürkü. Korindon çeviri. Bunu satalım. Kristal kılıcı satalım. Kurt adam kürkü. Kuzeyli oku. Bu neymiş ya? Madness Aura. Mağara ayısı. Orichalcum. Bunları giyiyoruz zaten. Bu kalsın. Ok. Ok zırhı. Şunları sat babacım. Tahta maske. Bilinmeyen bir enerji diyor. Bu kalsın bunlar. Vampir botları sat. Vampir zırhı sat.
Saat. Tamam. Sende ne var ablacığım? Savaş baltası. Lan bu bizim sattığımız değil mi? Zırh olarak aslında alsak şöyle. Ork yayı, boş ver bunları. Şöyle bir şey çıksa zırh olarak abanoz çıksa çok iyi olurdu ama bunda zaten giysi olarak pek bir şey yok. Abanoz yazar zaten. Şey harfine göre gidiyor ya.
I can make you a weapon.
Alfabetik sıraya göre. Ha şurada bak, şunları yapıp o orada deri de gördüm ha. Oha ne deri varmış lan bizde. Şu 35'e kadar indirelim. Tamam. Şurada deri gördüm. Çalıyor muyuz? Alıyor muyuz?
I have many nails before you even.
Aldık. Şimdi
Now get to work.
geçelim şuraya. Hemen bir post yapalım. En azından şeyi artsın. Oo, süper oldu valla. Tamam. Şu deri bileklikleri de sattık mı gidiyoruz. Çekilir misiniz acaba? Hı.
Some arms. You'll want something.
Yok, zırhın güzel değilmiş ablacığım.
Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs.
Hı. Şunların hepsini sat gitsin. Tamamdır. Çok teşekkürler ablacığım. Çok sağ ol. Biz böyle aşağıya inelim. Aşağıda şöyle. Evet. Gireceğimiz, çıkacağımız çok yer var. Varoşlardan tut zenginlere, zenginlerden tut demircilere. Bunlar madenci herhalde bunlar. Evet arkadaşlar. Bölümümüzü burada bitirelim arkadaşlar. Şunlar neymiş lan? Kovaymış. Senin yanında bitirelim. Hatun. Heh. Şöyle. Vay be. Markarth'a uğraştık artık. Markort. Morkart. Neydi lan burası? Markarth. Doğru söylemişim. İlk doğruymuş. Evet arkadaşlar. Markarth'a ulaştık. Artık buradan görevler, mörevler, bilmem neler yapa yapa burayı da bir araştıra araştıra geçeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.